Özür dileseydi dönerdim demişsin. Ben kısaca diz çökeyim, sen de bir daha karşıma çıkma, olur mu?
Bugünün yarını var. Işıklar altında elimden kaydı gitti gençliğim yanına kal.
Bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Soluna bak hadi, bu da bir parodi yalan.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi.
El alemin gözünden seni sakınmaktan yoruldum. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere, geri vermeyeceğim. Aşığım, mutluyum, vazgeçmeyeceğim.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Kardeş, iyi dileklerini kendine sakla, ihtiyacım yok. Düş yakamdan, olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan.
Sırf istediği insana dönüşmediğim için kaybettiğim kim varsa yolu açık olsun. Ben sizin kuklanız değilim. Ama siz hayatın kuklası olmuşsunuz. Haberiniz olsun.
Neden eder insan isyan? Onca yalan ürettin, sonuna doğru gücendim.
Demek bugün yeni bir hikayeye başlıyorsun. Dilerim bunun sonu bizimkinden mutlu olsun. Çok şey unutturması gerekiyor şimdi.
Anlatacak kimsem yoktu. Şarkılarla konuştum, onlar sırdaşım oldu. Yıkılmam asla, güçlüyüm değilsin farkında, kırılmam asla.
Gözün arkada kalmasın. Ben de senden vazgeçtim.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanar.
Ağlama bu hasretin hatırına. Bulutlar dolarsa yağışlar yağacak, gözümün yaşından torpakta doyacak. Kavuşmasak seninle.
And something bad is about to happen to me. I don't know what, but I feel it coming. Might be so sad, might leave my nose running. I just hope she don't wanna leave me. Don't you give me up, please don't give up on me. I belong with you, only you, baby. Only you, my girl, only you, baby.
Hayatında biri mi var diye soranlara buradan sesleniyor. Arkadaşlar siz kör müsünüz, salak mı? Benim hayatım mı var?
Dost dediğin kara günde belli olurmuş. Kapatın ışıkları, dostlarımı sayacağım.
Bir damla mutluluk bir
Çünkü böyle özgürüm. Artık bana göre değilsin, öyle mi? Peki sen kimsin? Gerçekten istediğim kişi misin?
Küçük bir kız ölmüş, ruhu büyüyüp kadın olmuş. Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz artık.
Bence çok güzel bir cümle, biliyor musun? Canım öyle istedi, yaptım. Ben yaptım.
Sude kızların seni çok seviyor.
Sude kızları seni çok seviyor. Hem de çok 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 seviyor.
Sude kızların seni çok seviyor. Sude kızları seni çok seviyor. Sude'nin kızlarıyız. Sude'nin